iki bin on yediyi beklenenden daha az düşüşle kapatan otomobil satışları yine de eşdeğer nüfusa sahip Avrupa ülkelerinin seviyesine çıkmaktan çok uzak kaldı. Almanya'nın üç buçuk, Fransa'nın ise iki nokta bir milyon adedi gördüğü bu yılı kurtaran modeller arasında C segmentine dahil olanlar da dikkat çekiyor. Genel satış grafiklerinde de ilk iki sırayı alan araçlardan her biri köklü lüks markaların toplam araç satışını geçebilen performansa sahip. İşte karşınızda iki bin on yedi yılında Türkiye'de en çok tercih edilen on adet C segmenti otomobil. Bu arada listemizi hazırlarken hem satış miktarı hem de kategorizasyonda O D D verilerini dikkate aldığımızı ve modellerin farklı kasa tiplerinde toplama kattığımızı hatırlatalım. Listenin son sıralarını parselleyen Volkswagen grubu otomobillerden Seat Leon'un hatchback ve station wagon gövde tiplerinin toplam satışı iki bin on yedi yılında on bin seviyesinin üzerinde gerçekleşti. Şık İspanyol için fena bir başarı sayılmaz. Yeni nesli Detroit Otomobil Fuarı'nda sergilenen Jetta güçlü satış grafiklerini sürdürmeye devam ediyor. Passat'ın küçük kardeşi iki bin on yediyi de on bir bin adedin üzerinde kapatmayı başardı. Yaşlı kurt popülerliğini korumayı bilmiş gibi görünüyor. Güncel nesli Türkiye'de üretilmiyor olsa da başarılı satış rakamlarına sahip olan Accent Blue, Hyundai'yi listemizde temsil eden tek otomobil. Yurt dışında hatchback gövde tipiyle de sunulan aracın Türkiye'de sadece dört kapılı olarak satıldığını da hatırlatalım. Volkswagen'i kendi markasıyla temsil eden ikinci araç da Golf oldu. iki bin on yedi yılında piyasaya sürülen makyajlı gövdesi sayesinde beş kapılı modelin satışları on sekiz bini devirdi. Avrupa'nın da en çok satanlar listesinin üst sıralarını zorlayan Golf'ün başarısı çok da sürpriz olmadı. Listemizde üretimi Türkiye'de yapılan modellere Honda Civic'le başlıyoruz. iki bin on yedi satışları yirmi bin barajını geçen sportif görünümlü modelin dört ve beş kapılı gövde seçenekleri bulunduğunu hatırlatalım. Ayrıca Civic listemizin ilk Japon otomobili olma özelliğini de taşıyor. Yeni nesil modelleri iki bin on sekiz yılı içerisinde tanıtılacak olan Ford Focus'ta yaşlanmaya başlayan araçlar arasında bulunsa da satış listesinde tam ortada yer almayı başarıyor. Bu başarının mimarı olan otomobilin sedan, hatchback ve station wagon olmak üzere üç farklı gövde tipiyle satışa sunulduğunu hatırlatalım. Listemizin ikinci Japon otomobili aynı zamanda yerli üretim ikinci model olma özelliğine de sahip. Tek gövde seçeneğine sahip olsa da yirmi altı bin barajını rahatlıkla geçebilen Corolla'nın günümüze kadar dünyada onlarca milyon adet satılmış olması aslında bu başarının tesadüfi olmadığını gösterir nitelikte. Bu arada Corolla, tek gövde seçeneğiyle satılan otomobiller arasında listemizde en üst sıraya oturmayı da başardı.
Alman markaları arasında listemizin en üst sırasında olan Opel'in Astra modeli ilginç bir ürün çeşitliliğine sahip. P S A grubuna katılan üreticinin hatchback ve station wagon modelleriyle temsil edilen güncel Astra'sı Türkiye pazarında bir önceki nesil sedandan da ciddi destek alıyor. Bu sayede yirmi yedi bin adedin üzerine çıkan satış rakamı da sürpriz olmuyor. Listemizin tek Fransız otomobili neredeyse en tepede yer alıyor. Megane Türkiye'de iki gövde seçeneğiyle sunuluyor olsa da asıl favorinin hangisi olduğunu hepimiz biliyoruz. Dört kapılı modelin şık görünümü Türkiye'de üretiliyor olmasının da verdiği avantajla birleşince müşterileri çekmeyi başarıyor ve bu sayede Megane'ı kırk üç bin barajının üzerine taşıyor. En üst basamak pek de sürpriz olmayan bir modele gidiyor. Yerli İtalyan olarak tanımlayabileceğimiz Fiat Egea'nın sedan, hatchback ve station wagon gövde seçeneklerinin tamamı Türkiye'de üretilerek dünyaya ihraç ediliyor. Modelin Avrupa'da aldığı isimse Tipo. Listemizin sonuna gelmiş olsak da sizlerle ilginç bir veri daha paylaşalım. Geçtiğimiz yıl C segmenti S U V'ler arasında en başarılısı olan Nissan Qashqai'nin ulaştığı on dokuz bin yedi yüz yetmiş bir adetlik satış adedi aslında bu listede de altıncı sırayı zorlamasına yetecek seviyede. Bu da S U V modellerin artık ne kadar popüler olduklarını gösteriyor gibi. Hepinize güvenli sürüşler. Hoşça kalın.